Merhaba çocuklar, ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Merak Kavanozu Plumeria Çiçeği. Hepinize iyi dinlemeler. Merhaba, ben Zeynep. yedi yaşındayım ve dünyadaki her şeyi merak ediyorum. Güneş nasıl doğar? Ağaçlar nasıl nefes alır? Zürafaların boyu ne kadardır? Nehirler akar da nereye karışır? Öyle çok soru dolaşıyor ki kafamda. Hangisini düşüneceğimi ve öğreneceğimi karıştırıyorum bazen. Tam da bu sebepten kendime bir kavanoz hazırlamaya karar verdim. Merak ettiğim her şeyi tek tek minik minik kağıtlara yazdım. Daha sonra o kağıtları katlayıp kocaman bir kavanoza koydum. Size bahsetmiştim. Merak ettiğim şeyler öyle çok ki kavanoz ağzına kadar doldu bile. Hafta sonu geldiğinde kavanozun içinden bir kağıt seçiyorum ve o gün kağıtta ne çıkarsa onu araştırmaya başlıyorum. Şimdi de bu haftanın merak konusunu seçeceğim. Bu an benim en heyecanlı olduğum an. Gözlerimi kapadım, elimi kavanoza soktum. Önce sağa sonra sola döndürdüm ve kağıdı seçtim. Bu haftanın konusu Plumeria, yani frangipani çiçeği. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir tatilden sonra size seslenmek benim için çok güzel bir duygu. Umarım harika anılar biriktirmişsinizdir. Ben bu süreçte gördüğüm ve duyduğum her şeyi not aldım ve bol bol merak ettim. Onlardan biri de tatilde gördüğüm plumeria çiçeğiydi. Öyle güzel bir kokusu var ki hemen defterime not alıp bunu mutlaka araştırmam lazım dedim ve şansıma merak kavanozundan bu hafta o çıktı. Biliyorsunuz ki bitkiler ve doğa hakkında çok güzel kitaplarım var. Onları incelersen bence muhteşem bilgilere ulaşabilirim. Hemen bakıyorum, sayfaları çeviriyorum, başlıkları okuyorum ve buldum. O zaman özlenen an başlasın. Bilgileri aktar bakalım Zeynep Hanım. Ehem ehem. Öncelikle biraz önce de söylediğim gibi Plumeria çiçeğine frangipani çiçeği de deniyormuş. Bunlar plumeria ağaçlarının dallarındaki çiçekler oluyorlar yani. Aslında çoğunuz çocuk filmi izlediyseniz eğer bu çiçek motifine sık sık yer verdiklerini mutlaka fark etmişsinizdir. Plumeria ağaçları yaz başından sonbahara kadar çiçek açarlarmış. O koku peki, o koku tatlı ve tropikal bir kokuya sahiptir yazıyor burada. Gel bir de bana sor. Bal gibi, nar gibi, reçel gibi, dondurma gibi. Öyle güzel kokuyor ki çiçeği tek seferde yutmak istiyor insan. Ama o nasıl kokuydu öyle ya? O ne şahane kokuydu. O ne büyülü kokuydu. Neyse tamam, devam ediyorum. Bol güneş alan, zengin ve iyi toprakta yetişirlermiş. Akşam güneşinin batışına yakın kokmaya başlar ve gece boyunca kokusunu etrafa yayarlarmış.
Plumeria diye okunan bu çiçekler arıların en sevdiği çiçeklerden biriymiş. O kadar haklılar, o kadar haklılar ki. Ama arılar bu çiçekten çok zor nektar toplarlarmış çünkü çiçeğin yapısı kolay ulaşılabilen bir yapıda değilmiş. Aynı zamanda kelebekler ve diğer böcekler için de önemli bir besin kaynağıymış. Plumeria çiçeği genellikle beş taç yaprağına sahipmiş. Yaprakları beyaz, sarı, pembe ya da kırmızı gibi farklı renklerde olabilirmiş. Bazı ülkelerde plumeria sevgi ve dostluğun simgesi olarak kabul ediliyormuş. Hawaii'de ise insanlar bu çiçeği boyunlarına takarak mutluluk ve güzellik dilerlermiş. Gerçekten film sahnesi gibi. Sabun, parfüm ve uçucu yağ karışımlarının üretiminde yaygın olarak kullanılırmış. Ülkemizde adına Hint mabet ağacı deniyormuş. Ben bu çiçeği bu yaz deniz kenarında bir yerde gördüm. Ağaçtan yere düşmüş. Öylece bana bakıyordu. Sana ben kıyar mıyım hiç canım çiçek dedim. Gel şefkatli koynuma gel. Sonra da ne olduğunu merak edip tüm büyüklere sordum. Neredeyse kimse bilmiyordu adını. Ben bunu araştırır ve herkese anlatırım dedim. İyi ki de öyle demişim. Merak kavanozum sayesinde artık pek çok kişi bu çiçeği öğrendi. Yaşasın merak etmek. Yaşasın öğrenmek ve yaşasın doğa. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Artık sık sık görüşeceğiz. Çünkü tatil bitti. Merak ettiklerimse boyumu geçti. Bir sonraki merak kavanozuna kadar hoşçakalın.